Şeytidat şekerim çalıntı mı? <laughs> çalıntı tabii canım. Biz bu şarkıyı iki sene önce yaptık. Kenan bunu bizden çaldı. Hiç Yunanistanlara falan gitmeyin. Bu şarkı bizim canım. Evet bizim bu şarkı. Hatta elimizde iki sene öncenin amatör kayıt görüntülerimiz de var videodan. Tabii canım. Hadi onları bir izleyelim. İşte ya. o görüntüler. <laughs> bak bak iki sene önce de tipsizmişsin ha. Gel sen kendine <laughs> bak oğlum asıl. Adam bak. Tamam tamam. Son, iki, üç, dört Şekiler şekerim Çıkışına gelirim hadi bize gidelim şekler çiçeğim Kafam bulandı bir kahve içerim Şekiler şekerim Sen otur ben rahat bir şeyler giyeyim Şekiler çiçeğim Bul koleksiyonumu göstereyim hı, hı, Hey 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 Bak bak bu kısım bile aynı ya Ayıp ya, ya Kardeşim birer bir çalmış Kenan hiç yakıştıramıyorum bunları sana ya Çok ayıp canım bir şey ya. Kenan bak. 20 bin dolar ver susalım evet. Kaç? 20 bin az canım Şekiller evet. Şekiller çekelim Bu şarkı tutmaz hartoya verelim şekiler çiçeğim Harto akıllı bir manken bulalım Şekiller çekelim Şarkıcılıktan biz vazgeçelim Şey gider çiçeğim Evet bizden iyisi komedyen olalım Evet abi bizden şarkıcı olmaz Bizden iyisi komedyen olalım Komedyen mi olalım? Ha, skeç yapar satarız Skeç yapıp satarız mı? Ya kim alır bizim skeçlerimizi ya? Bırak Allah aşkına. Alırlar ya. alırlar. Ee, kanalda da dobra dobra diye bir şey başlayacakmış. Ona satarız. Dobre, dobra dobra? Magazin programı Ha. Ya tutmaz o program ya. Evet doğru tutmaz, tutmaz ya. Tutmaz canım o ne? Beş şehir bile alamaz He, o ya. Öyle, Bırak. format mı olur sabahın köründe? Tutmaz sekiz, o program. 8-8-40 ya tutmaz ha, canım ha, ya. Canım baş ya, başla ya. Ya başla canım ya. Allah Allah. Allah seni, <laughs> Allah seni. <laughs> ya kasetin kod sonunu kesmemişiz. <laughs> i̇şte çocukluk canım. <laughs> yani ya. yani oysa ki çok severiz domre domreyi. Ee, tabii canım, tabii <laughs> Saygılar. canım. Saygılar. Selam Allah seni ince, Allah seni ince versin. Sen yani, kesmedin sonunu. Senin sorunlu. yüzünden <laughs> oldu. <sonudur>. Niye montaj <laughs> edip şey kesmiyor sonunu? <laughs> <laughs> Allah. <gülüyor> çocukluk canım. <gülüyor> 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 <gülüyor>